Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dış ticaret rakamlarından bahsedeceğiz. Fakat buna geçmeden önce dış ticaret verilerini nereden indiriyoruz, nasıl temin ediyoruz onu göstermek istiyorum. İlk olarak Dış Ticaret Bakanlığı'na yazıyoruz. Dış Ticaret Bakanlığı sitesine girdikten sonra İstatistikler bölümünden dış ticaret istatistikleri diyoruz. Daha sonra buradan TÜİK dış ticaret istatistikleri ve veri sorgulama ekranına gidiyoruz. Burada çıkan bölümde arkadaşlar e, istersek burada toplam ihracat ithalat oranını görebiliriz. İstersek ürün ürün grubu, ülke grubunu, ülke ve ülke grubu şeklinde e, buradan verileri indirebiliriz. İlk olarak toplam ihracat ve ithalatı göstermek istiyorum. Buraya tıkladıktan sonra ileri diyoruz. Burada yıl bazında bin dokuz yüz altmış dokuza kadar istediğimiz yılı seçip e, ihracat ithalat rakamlarını getirebiliriz. İstersek de aylık olarak buradan istediğimiz yılın ayını, istediğimiz yılı seçip oradan istediğimiz ayın verilerini getirebiliriz. Ee, örneğin ilk olarak yıllık olarak getirelim. Örneğin yıllık iki bin on dokuzu getireceğiz. Tıkladıktan sonra ihracatı da tıklıyoruz, ithalatı da tıklıyoruz. Burada da hangi para cinsinde gelmesini istiyorsak onu tıklıyoruz. Biz e, genellikle dolar olarak işlediğimiz için dolar. E, buradan da Excel'e tıklıyoruz. Excel formatına gelmesi için. Daha sonra rapor oluştur dediğimizde aşağıya Excel sayfası atıyor. Evet, buradan buna evet dedikten sonra verilerimizi bize göndermiş oluyor arkadaşlar. iki bin on sekiz yılına baktığımızda ihracatımız yüz altmış yedi nokta dokuz milyar dolar, ithalatımız ise iki yüz yirmi üç nokta sıfır kırk yedi milyar dolar olarak öne çıkıyor. Bir de aylık olarak göstermek istiyorum. Örneğin iki bin on sekizin aylığa tıkladıktan sonra iki bin on sekiz yılının örneğin Ocak ayı e, ihracat ithalat rakamlarını istiyoruz. Tekrar Excel olarak attı.
Evet, iki bin on sekiz yılının Ocak ayı ihracatı on iki nokta dört milyar dolar, Ocak ayı ithalatı ise yirmi bir nokta beş milyar dolar olarak kayda geçilmiş. Burada hem ihracat hem ithalat getirebildiğimiz gibi sadece ihracatı yahut sadece ithalatı da getirebiliriz. Ürün, ürün grubu, ürün ülkeye baktığımız zaman buraya tıkladıktan sonra ürün ürün grubunu istiyorsak buraya tıklıyoruz. Eğer ürün ülkeyi istiyorsak buraya, ülke ürünü istiyorsak buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, ilk olarak ürün ürün grubuna bakalım. Harmonize sistem diyoruz. Örneğin iki bin yirmi yılına bakalım. Hepsini getir diyoruz. Buradan e, ürünlerin hepsini getirdikten sonra istersek buradan istediğimiz ürünü seçebiliriz. Canlı hayvan olabilir, et ve yenilen sakatatlar olabilir. E, yahut bütün ürünleri getirtebiliriz. Tüm ürünleri getirelim. Yine tekrar ihracatına mı bakacağız, ithalatına mı bakacağız? Yahut ikisine birden mi bakacağız? E, seçeneğimizi işaretleyebiliriz buradan. Tekrar para cinsini ve Excel sayfası olarak işaretledikten sonra raporumuzu oluşturuyoruz. Ee, incelediğimizde iki bin yirmi yılını incelediğimizde e, hem canlı hayvanlı bütün ürünlerin ihracat ve ithalat rakamlarını ayrı ayrı getirdi bize. Buradan bakabiliyoruz ona da. Daha sonra ürün ülkeye baktığımız zaman hangi ürünü hangi ülkeye sattığımızı gösteriyor bu da bize. Yine tekrar iki bin yirmi yılı diyelim. Hepsini getir diyelim. Buradan tümü de diyebiliriz. Az önce tümü dedik. Örneğin canlı hayvan diyelim. Canlı hayvanı hangi ülkelere satıyoruz? Ülke bilgilerine de hepsini getir diyoruz. Ee, buradan bütün ülkeleri de seçebiliriz. Yahut canlı hayvanı tek bir ülkeye sattığımız ülkeye de bakabiliriz. Biz tümü diyelim. Tekrar ihracat, ithalat, dolar oluşturacak sayfamızı işaretliyoruz ve rapor oluştur diyoruz.
iki bin yirmi yılında canlı hayvanı ihraç ettiğimiz ülkelere baktığımızda Fransa'ya ihraç etmişiz. elli dokuz e, milyon dolar. yirmi dört milyon dolar da Fransa'dan ithal etmişiz. E, Hollanda'ya hiç ihraç etmemişiz. Hollanda'dan ithalat gerçekleştirmişiz canlı hayvanda. Bu şekil e, verilere de ulaşabiliriz buradan. Daha sonra ülke ürüne baktığımızda buradan da hangi ülkeden hangi ürünü aldığımızı gösteriyor bize. Burada ilk önce ülke bilgileri geliyor. Ülkeyi seçiyoruz. Örneğin Almanya seçelim. Fasıllardan da tümünü seçelim. İhracat, ithalat, hepsine bakalım. Evet arkadaşlar, Almanya'dan biz iki bin on iki bin yirmi yılında e, canlı hayvan ihraç etmişiz. Almanya'ya iki nokta beş milyon dolar ve bir nokta bir milyon milyar dolar da e, Almanya'dan canlı hayvan ithal etmişiz. E, bu şekilde Almanya'ya hangi ürünleri ihraç ettiğimizi, Almanya'dan hangi ürünleri ithal ettiğimizi bu şekilde de görebiliriz. Buradan e, bütün ürünleri seçeceğimiz gibi tek bir ürüne de bakabiliriz. E, burada bütün ülkeleri seçebileceğimiz gibi tek bir ülkeye de bakabiliyoruz. E, tekrar buna yıllık bazda değil de aylık bazda da bakabiliriz. İstediğimiz yılın aylık bazında da bakabiliriz. Daha sonra ülke ve ülke grubu seçtikten sonra ülkelere göre ithalat, ihracatı, ülke gruplarına göre ithalat, ihracatı. Ee, ülke grubu kastı Avrupa Birliği ülkeleri, O E C D ülkeleri şeklinde. Ülkelere göre ise tek tek ülkelere gösteriyor. E, iki bin yirmi yılının Ocak ayı ihracat ithalatına baktığımız zaman e, on üç nokta dokuz milyar dolar ihracat, on sekiz nokta beş milyar dolar ise ithalat gerçekleştirmişiz. Ocak ayı için bu.
Fasıllara göre ihracata baktığımız zaman e, motorlu kara taşıtları, traktörler, bisikletler, motosikletler ve diğer kara taşıtları, bunların aksam ve parçaları. Ocak ayında biz bunları iki nokta sıfır yirmi üç milyar dolar ihracatını gerçekleştirmişiz. iki bin yirmi yılı itibariyle Ocak ayında ise iki nokta bir milyar dolar ihracatını gerçekleştirmişiz. Kazanlar, makineler, mekanik cihazlar ve aletler, nükleer reaktörler, bunların aksam ve parçalarına baktığımızda Ocak iki bin on dokuz yılı itibariyle bir nokta üç milyar dolar ihracatını gerçekleştirmişiz. iki bin yirmi Ocak ayı itibariyle ise bir nokta dört milyar dolarlık ihracatını gerçekleştirmişiz. Demir ve çeliğe baktığımızda iki bin on dokuzun Ocak ayında dokuz, dokuz yüz milyon dolar, iki bin yirminin Ocak ayında ise yedi yüz seksen milyon dolar ihracatını gerçekleştirmişiz. Örme giyim eşyası ve aksesuarları, mineral yakıtlar, mineral yağlar ve bunların damıtılmasından elde edilen ürünler, bitümenli maddeler, mineraller, mumlar. Bunların ise iki bin on dokuz Ocak ve iki bin yirmi Ocak ayı verileri e, bu şekilde. Fasıllara göre ithalata baktığımızda e, mineral yakıtlar, mineral yağlar ve bunların damıtılmasından elde edilen ürünler, bitümenli maddeler, mineraller, mumlar, kazanlar, makineler, mekanik cihazlar ve aletler, nükleer reaktörler, bunların aksam ve parçaları, demir ve çelik, elektrikli makine ve cihazlar, ses kaydetme verme, televizyon, görüntülü ses kaydetme verme cihazları, aksam ve parçaları, plastikler ve mamulleri iki bin yirmi yılının Ocak ayının ilk beşinde bulunan fasıllardır arkadaşlar. Ülke gruplarına göre ihracatımıza baktığımızda Avrupa Birliği ülkeleri ihracatımızın yüzde ellisini oluşturuyor arkadaşlar. Şurada gözüküyor. gözüküyor. Diğer ülkeler de yüzde ellisini oluşturuyor. Yani Avrupa Birliği'nin bizim e, pazarımız açısından ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Ülke gruplarına göre ithalatına bak, ithalata baktığımızda e, Avrupa Birliği ülkelerine baktığımızda arkadaşlar e, Avrupa Birliği ülkelerinden yüzde otuz oranında ithalatımızın yüzde otuzunu Avrupa Birliği ülkelerinden gerçekleştiriyoruz. yüzde altmış dokuzunu ise diğer ülkelerden gerçekleştiriyoruz. Diğer ülkelerin içinde en büyük paya ise Afrika sahip. Kuzey Afrika ve Güney Afrika. Ülkelere göre ihracatımıza baktığımızda ilk on ülkeyi Almanya, İtalya, İngiltere, Irak, Amerika, Fransa, İspanya, Belçika, İran ve Romanya ilk on e, sıradaki ihracat yaptığımız ülkeler. E, zaten büyük bir çoğunluğu Avrupa Birliği ülkelerinden oluşuyor. Başı da Almanya çekiyor. İthalat yaptığımız ülkelere baktığımızda ilk on sırada e, Rusya, gizli ülke, Çin, Almanya, Amerika, İtalya, İran, Hindistan, Güney Kore ve Fransa bulunmakta. Ee, başı da ise arkadaşlar ithalat yaptığımız ilk on ülkenin başında da e, Rusya yer alıyor. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın.